Öldürdüler utanmadılar. Başını kestiler utanmadılar. Atlara çiğnettiler utanmadılar. Peygamber çocuğunun üstündeki elbiseyi gasp ettiler. Hazreti Hüseyin'in 17 yaşındaki kızının kulaklarındaki küpeyi çekerek yırttılar kulağını, kulağını kanatarak aldılar. Hazreti Fatıma'nın torunu çocuk dedi ki, gül yüzlü yavrucak, amca dedi, bu küpeleri isteseydin ben çıkarırdım dedi, zaten esiriz. Yani çıkarırdım dedi. İsteseydin küpeyi verirdim dedi. Niye koparttın kulağımı deyince canın yansın istedim dedi. Peygamber çocuklarının canını yakanların canı yansın. Hazreti Peygamber'in çocuğunun kulağını yırtarak küpesini aldılar. Söylemeyelim öyle mi bunu? Sadece Aleviler söylesin bunu öyle mi? Sadece Caferiler söylesin bunu öyle mi? Biz Müslüman değil miyiz? Biz Hazreti Muhammed'in ümmeti değil miyiz? Can kardeşlerim, Hazreti Hüseyin'in bacısı o Hüseyin abisini görünce dedi ki, Muhammed'im, ya Resulallah neredesin, nerede dedi. Allah ve melekleri gökte sana salat ederken yerde senin ümmetin Hüseyin'in başını kopardılar dedi. Şu yerde yatan senin torunun Hüseyin'dir ya Muhammed. Şu yerde yatan Hüseyin'dir ya Resulallah. Neredesin ya Resulallah?